Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillah, hemen birlik eğitelim. Buradan yok. Şöyle 3 tane Erling Haaland koyalım. 14 tane yerimiz kaldı. 2 tane dev koyalım. Bir tane goblin. 3 tane de şey koyalım. Tamam. Hemen bakalım neler yapabiliriz. Yine duvarları yükseltebiliyoruz. 5. Aa. Bilgi. Ananın. Tamam, yükselttim. Duvar yüzü. Hı. Yükseltme süresi yok. Yokmuş. Aa, burada bir tane şey var. Toplayalım. Tamam. Bekleyeceğiz. Askerlerin olmasını bekleyip. Evet arkadaşlar, birlikleri eğittik. Oha, bu ne lan? Havanı yok etsin. Şu anda savunmacıları yok ediyoruz. Tamam. Burada savunacak da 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 diye iki tane şey koyalım. Tamam, savunmaları öldürdükten sonra rahat rahat kırabiliriz. Daha şöyle şunları da koyalım. Tamam ya. Oldu. Hem 25 kupa verecekmiş. Güzel. Çinli birisi. Bu arada bugün sizlerle beraber kulüp kuracağız. İnşallah para istemiyordur. Para vermek istemiyorum. Hadi be kardeş, ne uzun sürdü. Burada bir şey kalmamış. Tamam ya, bu kadar. Tamam, bayağı bir paramız da geldi. 25 kupamızı da aldık. Yıldız bonusu ganimet. Oha! Nerede bu peki bu sandık? Klan başkenti.
Benim hazinem nerede? Oyun hazinemi verir misin? Hazinem nerede? Tamam da nerede kardeşim? Ben bir arayıp geleceğim ya. Neyse arkadaşlar, vermedi herhalde, verir. Biz burada birlik eğitelim hemen. Erling Haaland. Dur. 4 tane Erling Haaland koydum. 4. Mükemmel ya. Bunlar niye uyuyor? Hem aktif mücadeleler. Ya iki altın binasını yüksek. Aa. Ben bunları geliştirmiyorum lan. Doğru, ben bunları hiç geliştirmiyorum. Yok lan. Tamam, ben bunları geliştirmeyi unutmuşum. Ne kadar akıllıyım değil mi? Evet arkadaşlar, bununla beraber sonunda, yani sonunda artık 4. seviye veya bilmem. Lan şut çekiyordum, şut çekmekten vazgeçtim. Erling Haaland topun başında. Erling Haaland şut. Rain the ball. Hemen şöyle iki tane şey de buraya gönderelim. Tamam ya, Erling Haaland'lar çok güçlü, her şeyi tek atıyoruz. İşte budur. O be, bu arada bir süredir video atmıyordum, özür dilerim. Bunu telafi edeceğiz. Ordu kampına 3 Erling Haaland. Oğlum burayı yağmalamışsınız da. Burada neden burada bu duruyor yani? Şok. Öf, tek atıyorlar oğlum.
Evet arkadaşlar. Yeterli paramız birikti. Az önce ezan okunduğu için maalesef ki kapatmak zorunda kaldım. Aa, bu ne? Güzele benziyor. Savunmamız için onayla. Not bir sonraki. Neden? Hocam ben belki çizmek istemiyorum. Ama yapmak istemiyorum. Ne çizmesi? İlla ki yapacağız değil mi? Ha, tamam yapıyorum. Al. Tamam yaptım. Şunu yakınlaştıralım. Tamam. Şunu da birazcık daha yakınlaştırabiliyor muyuz? Evet. İç içe yapıyorum ki çok fazla alanı kaplamasın. Ve ileride şey yapacağımdan dolayı. Tamam bir dur kardeş ya. Bir sen bir adım bir geriye git. Sen de belediye binası şuralara falan giremiyor mu ya? Sen şurada dur. Tamam. Bu bitti. Bir de ne yapmamız lazımmış? Ona bakalım. Bir de bizden tabii burada olması lazım kaynaklar. Bir de bizden iksir deposu istiyordu bir tane küçük. Niye buraya koyamıyorum lan? Bomba var diye mi? Şöyle koyayım. Etrafına. Tamam. Şöyle tekrardan alalım. Hoppa. Bunu buraya koyamıyor muyum? Koy bir şunu şuraya. Benim buraya bunu koyamabilmem lazım. Benim buraya bunu koymam lazım. Ha tamam. Oh. Şu anda yapabiliyor muyuz peki? Yes. 3 saat. Şimdi bu sırada kulübümüzü kuralım hemen. Nöbette olsun. Klan. Klan gir. Klan oluştur. Klanın adı Yağız Topluluğu. Yağız Top. Lan.
Yağız topluluğu işte ya lan Yağız lan Yağız top lu lu tamam. Düzenleyelim bunu. Aa, böyle mi yapsak? Nasıl yapabiliriz ki? Türk bayrağı falan yok mu ya? Ateş. Arka planda kırmızı olsun, kaydedelim. Herkes açık. Herkes açık. Yalnızca davetle. Herkes açık, ayarlar. Savaş sıklığı her zaman değil. Haftada 2 kere. Asla ayarlı değil. Bence ayarlı değil olsun. Gereken minimum kupa yok, 0 olsun. Gereken minimum kupa 0 olsun. Minimum belediye binası seviyesi 2 olsun. Klan konumu Türkiye nerede? Azerbaycan'ı vurduk. Dominika, Estonya, Fiji. En baştan aratamıyor muyuz ya? Ben bulup geleyim. Neden benden 40.000 altın istiyorsun? Neden? Sanırım bir dahaki zamanlarda yapmamız gerekiyor. O yüzden görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.